Ee, Caner Hocam size geleyim ben.
Teşekkür ediyorum.
Şimdi bu soruyu yani konu bağlamından kopmadan e, gidersek. Peki şimdi Amik Ovası niye çok çıkıyor?
Şimdi
Depka meselesi nedir?
Şimdi yani hadislerdeki rivayetlerde e, burada işte Mehdi'nin geleceği, savaş yapıp düşmanlarını yeneceği şeklinde bir atıf var. Yani bu o literatürdeki şeylerden kaynaklanıyor. Yani buradaki tarifler de biraz bizdeki literatür o Mesihiyatla ilişki kurduğu için e, oradaki Armageddon Savaşı ile bunun arasında bir paralellik kurulmuş bizim aramızda. Bizdeki ama Amik Ovası'nda, onlarınki Armageddon'da, bizde onlardakini yenecek İsa, bizdekini Mehdi, daha sonra ama İsa gelecek. Yani böyle bir benzerlik var. Oradan kaynaklı. Ama dediğim gibi yani bu tarz şeyler e, Kur'an'da geçmiyor.
Peki.
Demin dediğinizde sadece ufak bir şey eklemek istiyorum. Yani geçmiş dönemdeki Haçlı seferleriyle bugün olanlar arasındaki fark belki şöyle diyebiliriz. Geçmiş dönemdeki Haçlı seferlerindeki Şinasi Hocam'ın dikkat çektiği gibi orada önemli ekonomik temel olsa da araçsallaştırılan özellikle dindir. Din temelli bir araçsallaştırmayla oradaki e, topluluk İslam dünyasına karşı yöneltilmiştir. Ama son dönemde mesela Hristiyan ülkelerin buraya gelip yaptıkları savaşı düşünürsek burada böyle din kökenli bir araçsallaştırma yok. Biz bazı tabii ki Amerika'daki bazı Hristiyan gruplarında böyle ifadeler var ama Amerikan hükümetinin resmi ideolojisinde böyle bir şey yok. Mesela ne bileyim Bush Şirak'la konuşurken işte şu anda Gog Magog çıktı, yani Yecüc Mecüc çıktı Orta Doğu'da faaliyette diyor Şirak'a. Veyahut da e, yani Allah bize düşmanlarını Körfez Savaşı'nda temizletmek istiyor gibi deyimler kullanıyor Bush. Yani böyle bazı evangeliklerin ifadeleri var ama Amerikan hükümetine baktığımız zaman oradaki yani savaşa gitmelerine falan altında böyle bir dinsel temelli bir e, araçsallaştırma, dinsel temelli bir mobilizasyon yok kitlelerde. Daha çok işte demokrasi veya diğer tip söylemler, o tip retorikler daha çok kullanılıyor. Fakat şu ana bakarsak dediğim gibi yani şu andaki olan olayların sorumluluğunda batılı ülkelerin önemli sorumluluğu olsa da şu andaki tabloda daha çok Müslüman Müslümanı öldürüyor. Yani Hristiyanların gelip bir Haçlı Savaşı gibi Müslümanları öldürdüğü bir tablodan da bahsetmek e, mümkün değil. Bir de Ahit Sandığı ile ilgili ufak bir şey eklemek istiyorum evvelki şeye. E, Ahit Sand, e, Haçlı Seferleri döneminde tapınak şövalyeleri geldiler. E, Mescid-i Aksa'nın altın her tarafını bir yıl Ahit Sandığı'nı bulabilir miyiz diye aradılar.
Aradılar, evet.
Ha yani şu anda biz gidip de orada Ahit Sandığı'nı bulacağız. Ondan Mescid-i Aksa'yı yıkalım, altına tünel kazıyalım şeklindeki o şeyler ondan bana göre inandırıcı değil. Zamanında bir yıl boyunca tapınak şövalyeleri gelmişti, orayı aramışlardı.
Peki nedir sizce esas sebep? Süleyman Mabedi mi?
Yani tabii ki oradaki yani bir kısmının nedeni Süleyman Mabedi'ni bulmak, etmek, yani orayı tamamen ele geçirmek zamanla uzun vadede, yani Yahudiliğin içindeki belli grupların uzun vadede Müslümanları oradan tamamen çıkartmak istediklerine en ufacık bir şüphemiz yok.
Peki buradan şunu anlayabiliyor muyuz? Yani Armageddon Savaşı'nın öncesi yaşanıyor dediğiniz hazırlıkları. Buradan daha çok uzun bir süre Orta Doğu coğrafyasının Bu büyük savaşa bu kanlı şekilde hazırlanmasını mı anlayacağız?
Bir de şöyle bir şey var, onu da söyle. Biz böyle bir savaşın olacağı kanaat değiliz. Bana göre zaten Amik'le ilgili bizim literatürümüzde olan şeyler Mesihiyattan e, geçmiş. Yani Hristiyan kaynaklarındaki bu uydurma literatürden geçmiş. E, Hristiyanlıktaki bununla ilgili izahlar vahiy bölümünün özellikle o ki Hristiyanların mesela hatırladığım kadar Ortodoksluk gibi bir mezhebini bile kabul etmediği, yani e, kutsal kitabın parçası olup olmadığı bile en tartışmalı bölümü. Ve orada o bölümde bile oldukça zorlama yorumlarla bunlar çıkıyor. Yani bir kere bizim Armageddon Savaşı olacak diye bir kanaatimiz yok. Fakat şöyle bir şey var bazen. Sizin e, yani hayali olarak kurduğunuz bir şey insanların zihinlerinde gerçekten olacak gibi düşünüldüğünde onun da bir insanları aktive edici gücü oluyor. Mesela İsa gelecek, işte biz onunla buluşacağız diye düşünürseniz işte orada mesela Müslümanlar oradan kovup Mescid-i Aksa'yı yıkmak için eyleme geçebiliyorsunuz. Yani olmayan bir olay da eylemlerin sebebi olabiliyor. Biraz Huntington'ın şeyine benzetiyorum ben bunu. Medeniyetler Savaşı tezini. Yani Medeniyetler Savaşı tezinde de siz karşı taraftaki bir medeniyetle çatışacağınızı düşünürseniz, karşı taraf size düşmanlık edecek diye başta hiç düşmanlık yokken de siz bir çatışmanın içine girebilirsiniz. Şimdi bu Armageddon Savaşı diye bir savaşın ben olacağıyla ilgili hiçbir beklentim yok şahsen ama böyle bir savaş olacak, hazırlanalım, işte İsa gelecek, bunları yok edeceğiz diye düşünmek olmayan savaşlara gerçekten sebebiyet verebilecek bir şey.
Böyle düşünenler var ama.
Bu var ve bunun içinde faaliyetteler. İşte dediğim gibi Amerika'dan para toplanıp oraya yardımlar gidiyor.
Peki.